Merhaba, bildiğiniz gibi son zamanlarda kalorifer üstünde meyve kurutmak biraz moda oldu. Ben de bu modayı deneyenlerdenim. Meyve kurularıyla neler yapabileceğimizi göstermek istiyorum ben burada. Farklı kurutma tekniğini denedim. Bir tanesi kalorifer üzerinde 1-2 gün bekledikten sonra kolaylıkla kuruyorlar. İkincisi fırında 2-3 saat boyunca, yani biraz daha zamandan kazandıran bir yöntem fırında kurutmak. Bunlarla meyvelerimizi kuruttuktan sonra nerelerde kullanabileceğimiz konusunda birkaç fikir vermek istedim. Bunun için kurutmak istediğimiz meyveleri ilk önce sirkeli suyla bir güzel yıkıyorum. Tırtırlı bir ekmek bıçağı da olur ya da keskin bir şef bıçağı da olur. İncecik incecik meyvelerimi kesiyorum. Portakal kesiyorum, limon kesiyorum, mandalina kesiyorum, kivi, çilek, istediğiniz bütün meyveleri bu şekilde doğrayıp kurutabilirsiniz. Daha sonra yağlı kağıtlarımı ince ince kalorifer kalınlığında kestikten sonra onların üzerine yerleştirip kaloriferin üzerine koyuyorum. Bütün meyvelerimi kestikten sonra bir peçete veya havlu kağıt yardımıyla onların fazla sularını mutlaka alıyorum. Bu onların kurumasını daha da kolaylaştıracak. Bir mutfak havlusuyla da kurutabilirsiniz hepsini iyice. Üzerlerine toz vesaire gelmesin derseniz birer yağlı kağıt da üstünü açabilirsiniz. Evet, evde ne kadar kalorifer varsa üstü meyveyle doluyor. Kururken 2 gün boyunca eviniz mis gibi meyve kokuyor. Fırında da deniyorum. Fırın tepsisine hepsini dizdikten sonra fırınımı 120 derecede açıyorum ve fırının kapağını bir miktar açık bırakarak 2-3 saat boyunca, yani kuruduğuna emin olana kadar pişiriyorsunuz. Ben burada fırın sadece bir tepsi denedim ama diğer bütün kalorifer peteklerimi meyveyle doldurdum. Ertesi sabah kurumaya başladıklarını göreceksiniz. Mutlaka iyice kurumasını sağlayın ki paketlediğiniz zaman onlar uzun süre dayanabilsinler. En çabuk kuruyanlar ve en sevdiklerim çilek ve kivi oldu. Mandalina, portakal da favorim tabii ki. Birinci fikrime geliyorum. Bir tanesi çikolatalı kurumuş meyve. Onları normal marketten aldığım bitter çikolata eritip meyvelerimi buluyorum.
Kalan çikolatayı yağlı kağıda sererek üzerine meyve parçalarımı koyup bütün bunları buzdolabına alıyorum ki çikolata tekrar donsun. Ve çikolatayla buladığım meyveler dolapta bir güzel sertleştiler. Şimdi onları mis gibi bir atıştırmalık tabağı haline getiriyorum. Evde mis gibi bir elmam vardı ve fıstık ezmesi yapmıştım. O fıstık ezmesini elma ile yemeye bayılıyorum. Üzerine tarçın serperek, yanında çikolatalı kurutulmuş meyvelerimle kahvenin veya çayın, yeşil çayın yanına çok yakışacak atıştırmalık alternatifleri oluyor. Ve gelelim benim en sevdiğim kuru meyve kullanım tarzı çayın içine atmak. Burada ben yeşil çayın içerisine kuruttuğum meyveleri atıyorum ve çaya inanılmaz bir aroma katıyor. Hatta çay bittikten sonra o yumuşayan meyveyi yemek bana inanılmaz keyif veriyor. Bu şekilde portakal dilimlerine karanfiller dizebilirsin. Bu da bir tatlı bir görünüş, bir dekorasyon objesi olabilir veya çayın içerisine koymak için yine böyle karanfilli birer objeye dönüşüyor. Evet, yeşil çayımı demledim. Mis gibi aromalı, meyveli bir çayım oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Kurutulmuş portakallarım, kivilerim ve limonlarımla onları yılbaşı ağacıma veya evin herhangi bir dekorasyon köşesine asabileceğim hale getiriyorum. Evdeki boncuklarım ve simli iplerimle.
Gördüğün gibi güzel bir dekorasyon objesi oldular. İğneden yardım alıyorum. Araya boncuklar koyarak bu şekilde ikililer de oluşturuyorum. Mandalina, portakal, kivi ve limon. Ne kadar güzel görünüşleri değil mi? Benim bitkilerimi astığım böyle bir aparatım var. Yılbaşı ağacı yerine onu süslemiştim, onu ışıklandırmıştım. Şimdi o ışıkların yanına da bu yeni dekorasyon objelerimi astım ve çok şirin oldular. Umarım bu fikri de seversin. Ve daha bitmedi. Bu güzel renkleriyle bu şekilde fotoğraf karelerinin veya sunumların içerisine çok güzel yakışacaktır bu kuruttuğumuz meyveler. Bu da aklınızda olsun. Bütün bunlar yaparken ve tüketirken bana inanılmaz huzur verdi. Umarım izlerken sana da huzur vermiştir. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.